Seni iyi gördüm Kara. Suriye'den beri bayağı toplamışsın kendini.
Ben seni pek iyi görmedim Mete Bey. Nafiz'in acısı seni bayağı yıpratmış.
Sorma. Ne zaman aklıma gelse kalbim sızlıyor.
Buraya muhabbet etmeye mi geldiniz?
İrrite etme Abdülhey. Acelen mi var? Yoksa buraya Akif'ten gizli geldin, yakalanmaktan mı korkuyorsun?
Boş boş konuşma. Ne istiyorsan söyle.
Benim bir kötü huyum var. Çocuklara hiç kıyamıyorum. İstiyorum ki bebeler üzülmesin. Ama dedeleri, amcaları benim gibi düşünmüyor.
Poyraz var ya, Şebbihacılar bile senin kadar şerefsiz değildi.
Hep söylerim Mete Bey. Bizim meslekte çocuk yapmayacaksın. Bugün olmazsa yarın. O olmazsa onun çocuğu. Bir gün gelir ayağına dolanır.
Öyle deme Poyraz. Çocuklar fidan gibi geleceğimiz. Geleceğimiz olmazsa bu ülkeyi kime bırakacağız? Abdülhey'e mi?
Sabrım taşmaya başladı.
Abdülhey'in sabrını taşırmayalım Poyraz. Delici bakışlarıyla ultraviyole ışınları gibi içime işlemeye başladı.
Baronların Türkiye'den çıkmasına izin vereceksin. Elif'i sana vereceğim.
Benim Elif'i almak için acelem yok. Nasıl olsa burada kapana kısıldınız. Siz hata yapana kadar sabırla bekleyeceğim. Sonra hem Elif'i alacağım, hem baronlarınızı alacağım, hem de sizi alacağım.
Baronları belki alırsın. Bizi bile belki alırsın ama Elif'i alamazsın. Elif'le artık Margaret ilgilenmiyor. Bizzat Büyük Üstad ilgileniyor.
O ne yazık ki Mete Bey gibi değil. Çocuklardan pek haz etmiyor.